Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'den yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Sizler de çok fena kareler göreceksiniz arkadaşlar. Haberler göreceksiniz. Demet Özdemir'in son zamanlarda sosyal medyada yaptığı paylaşım dikkatlerden kaçmadı ve Demet Özdemir'in çok güzel Sima Hasta Çocuklar Derneği'ne 20.000 TL bağışladı ve bu bağışında ise herkes Demet Özdemir'i oldukça iyimsever ve çok güzel bir insan olarak anımladı ve en çok konuşulan Demet Özdemir ünlü oyunculardan oldu. Ve ünlü oyunculardan oldu. Demet Özdemir yılın en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. Sizler de daha fazla bilgi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.